Değerli arkadaşlar, herkese iyi günler. Televizyonda yazılım güncellemesi nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Ee, yazılım güncellemesi ne zaman ihtiyaç duyarız? Bazen uygulamalar açılmayabilir ya da yeni uygulamalar geldiği zaman çıkmayabilir ya da televizyonda işte kilitlenme, kapanma, açılmama gibi problemler oluşabilir. Bu durumda yazılım güncellemesi yapmak gerekebilir. Öncelikle televizyonumuzun yazılım versiyonunu kontrol edelim. Bu televizyonda yazılım kontrolü şöyle yapılıyor. Menü tuşuna basıyoruz. Daha sonra sağ alttaki ayarlar kısmına gelip burada OK basıyoruz. Daha sonra T V'ye gelip aşağıya hakkında olan kısma gelip OK basıyoruz. En üstteki ürün bilgisi yazan yere OK'liyoruz. Bakın burada yazılım sürümü versiyon olarak V on bir üç sıfır nokta çift sıfır. Yani bunun yazılım versiyonu on bir nokta üç sıfır nokta iki sıfır. Bunun üst versiyonu varsa eğer, öncelikle üst versiyonu Arçelik'in internet sayfasından flash belleğe indiriyoruz. Orada nasıl indirileceği gösteriyor. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar, televizyonumuzun yazılımını internetten nasıl indiririz? Şimdi onu anlatacağım. Önce Google Chrome'u açıyoruz. Buraya ben arama sayfası olarak bunu kullanıyorum. Google Chrome'u. Google Chrome'u açtım. Siz farklı bir şey kullanıyorsanız da fark etmez. Yine olur. Şu arama çubuğunun olduğu yere w w w nokta arcelik nokta com yazıyoruz. Nokta tr Enter'a basıyoruz. Arçelik'in sitesine girmiş oluyoruz. Bu siteye girdikten sonra aşağıya doğru iniyoruz. Aşağıda destek denen bir bölüm var. Şurada. Bu desteğin altında şurada T V yazılım indirme merkezi diye bir seçenek var. Bu T V yazılım indirme merkezine tıklıyoruz. Daha sonra böyle bir sayfa açılıyor. T V yazılım indirme merkezi diye. Bizim yapmamız gereken, şurada bir örnek bir barkod var. Bu barkodun aynısı televizyonumuzun arkasında da var. Bizi ilgilendiren şuradaki barkodun şu alttaki on dört tane numarası. Sizin televizyonunuzun da bu barkodunun altında bir on dört tane bir numara var. Şu an burada bir örnek olarak gösterilmiş. Doğru numara değil yani bunlar. Yapmamız gereken şuradaki seri numarası yazan yere şu barkodun altındaki şurada yazan on dört tane numarayı buraya girmek. Ben daha önce girmiştim. Bu numarayı seçiyorum. Şuradaki dili değiştirmiyoruz. Burası Türkçe kalsın. Şuraya sorgula dediğimiz zaman altta arama sonuçları çıktı. Şimdi geçmişte iki bin on dördün beşinci ayın on dördünde bir tane yazılım çıkmış. Bu arada bu yazdığımız numara televizyonumuzun şasisi T T şaseymiş. Şuradaki yazan T T şase. Versiyon numaramız sıfır iki nokta üç sıfır nokta sıfır bir nokta rar yazıyor. Bu rar sıkıştırılmış dosya demek. Şimdi dosyayı indirdiğimizde göreceğiz. Sıkıştırılmış bir dosya şeklinde. Daha sonra istediğimiz yazılımı o sıkıştırılmış dosyanın içerisinden çıkartacağız. Onu da göstereceğim. Geçmişte en son olarak iki bin yirminin birinci ayın on üçünde son bir yazılım çıkmış. Onun versiyonu da sıfır sekiz nokta çift sıfır iki nokta çift sıfır.
Biz televizyonumuzun yazılımını kontrol ettiğimizde şuradaki versiyon numarası son çıkan versiyon numarasından aşağıdaysa eğer son yazılımı buradaki yazılımı yüklememiz gerekiyor. Televizyonumuzun versiyon numarasıyla buradaki versiyon numarası aynıysa dosyayı indirip yüklememize gerek yok. Demek ki televizyonumuza son çıkan bir yazılım yok demektir. O zaman yüklemiyoruz bunu. Versiyon numarası üst versiyon numarası varsa eğer o zaman indirip yüklüyoruz. İndirmek için şuradaki dosyaya üzerine bir kere tıklıyoruz. Evet, dosya zaten şurada inmeye başladı, indi. Şuradaki yere tıklayıp klasörde göster diyoruz. Bakın dosyamız bu. Sıkıştırılmış bir dosya. R A R şeklinde. Bunu kapatırsak eğer, diyelim ki bunu kapattık. Buradan da kapattık diyelim. Şimdi bunu aşağıya alalım şöyle. Bilgisayarım içerisine girip indirilenlerin içerisine girip aynı dosyayı burada da görebiliriz. Bu dosyayı şimdi sıkıştırılmış dosyanın içerisinden çıkartalım. Bunun üzerine gelip sağ tuş yapıyoruz. Burada ayıkla diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Bakın dosya dışarıya çıktı. Bizim kullanacağımız yazılım dosyası şu target dosyası. Bizi ilgilendiren dosya bu. Bu dosyanın içerisine girdiğimizde farklı dosyalar var. Bunları ellemiyoruz. Bunlara dokunmuyoruz. Bu dosyayı sağ tuş yapıp kopyala diyoruz. Daha sonra bilgisayarımıza flash belleğimizi takıp bilgisayarın içerisine girip taktığımız flash bellek burada zaten gözüküyor. Flash belleği çıkarttığımız zaman kayboluyor. Flash belleği taktığımız zaman direkt burada çıkıyor. Flash belleğin içerisine girip target dosyasını buraya yapıştır diyoruz. Evet, dosyamızı bunun içerisine aldık. Bu dosyayı televizyonumuza yükleyeceğiz. Flash belleğimiz en az dört gigabayt olması gerekiyor. Bir de flash belleğin içerisine diyelim ki şöyle bir klasör açacağım ben. Yeni klasör. Bir tane de müzikler diye bir klasör yapalım. Flash belleğin içerisinde böyle dosyalar olabilir. Sakıncası yok. Biz flash belleği televizyona taktığımızda televizyon yazılım dosyası olarak target dosyasını arayıp buluyor. Yani şu iki dosyayı dikkate almıyor. Yani flash'ımız doluysa target dosyasını atabiliriz. Eğer alıyorsa, eğer flash bellek içerisine atabiliyorsak eğer, şu dosyaların olması çok da önemli değil. Dediğim gibi televizyon target dosyasını arayıp buluyor. Bunu yüklüyor. Bunları dikkate almıyor. Biz şimdilik bunları yine silelim. Flash belleğe yazılımı indirdik. Şimdi bunu televizyona yükleyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yazılımımızı indirdik. Televizyonumuzdan menü tuşuna basıyoruz. Ayarlara geliyoruz en sağdaki. OK'ye basıyoruz. Buradan T V'ye geliyoruz. Yön tuşlarıyla aşağı iniyoruz.
Hakkında olan yere gelip OK'ye basıyoruz. Üçüncü sırada bakın burada yazılım güncellemeleri diye bir seçenek var. Buraya gelip OK'ye basıyoruz. Burada güncelleme kontrol et diye seçenekler çıkıyor. Şu en baştaki uydu üzerinden güncelleme. Bu şu an aktif değil. İlerleyen zamanlarda belki aktif olabilir. Şu an çalışmıyor bu. İnternet yazan yer, internette televizyonun güncel yazılım versiyonu varsa eğer internetten arayıp bulup buradan indiriyor. Bazen internette güncel versiyon olmayabiliyor. O yüzden Arçelik'in sayfasından indirdiğimiz yerden oradan indirip U S B atıp buradan yükleyebiliriz. Bazen Arçelik'in yükleme sayfasında da bulamazsak eğer yetkili servislerin kendi özel indirme yerleri var. Oradan da yetkili servis indirebilir. U S B üzerine gelip OK'ye bastığımızda televizyonumuz kapanacaktır diye uyarı verdi. Televizyon ilk başta kapanıyor. Korkulacak bir şey yok. Yazılım yüklemeye başlıyor demektir bu. Daha sonrasında yazılım yükleme çubukları çıkacak. Evet, yazılım yüklemeye başladı. Bakın üst tarafta yazılım versiyonu yükleniyor. Lütfen kapatmayın diye uyarıda bulunuyor. Şimdi bu yazılımın ilk yüzde yirmi beş otuzu hızlı geçti. Televizyon içerisindeki flash belleği silme adımıydı o. Ondan sonraki biraz yavaş geçiyor. Sonuna kadar bekliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Televizyonumuzun fişini çekersek ya da elektrikler kesilirse veya biz flash belleği çıkartırsak eğer televizyonumuz bir daha açılmayabilir. Tekrar yazılım atmak istersek eğer almayabilir. Televizyon açılmadığında yazılım almayacaktır. Bu durumda e, bilgisayar üzerinden özel bir modülle yazılım atılıyor. İsteyen olursa eğer onu da daha sonra videosunu çekip anlatabilirim. Evet, yazılım sona doğru geldi. doksan dokuz yüz dediği zaman televizyon kendiliğinden kapanacak. Daha sonrasında kendiliğinden açılacak. Bazen kendiliğinden açılmayabiliyor bazı şasilerde. O durumda kendimiz televizyon kumandasından basarak açacağız. Bu şasi de kendiliğinden açılıyor. Şimdi yazılımı yüklemiş mi? Versiyon numarasından kontrol edelim. Menü tuşuna basıyoruz. Ayarlara gelip OK'ye basıyoruz. Yön tuşlarıyla aşağı inip hakkında olan yere OK'liyoruz. Ürün bilgisi yazan yere de gelip OK'ye bastığımız zaman yazılım versiyonunu burada gözüküyor. Yazılım sürümü bakın G yedi şasi yine en başta. Versiyon on bir nokta sıfır altı nokta sıfır sıfır. Televizyonumuz güncel yazılımı yüklemiştir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bize destek olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler.